Merhaba arkadaşlar, Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tunus işi örgü örmeyi göstereceğim. Pirinç örgü nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Hem işkembeye de benziyor hem pirinç olarak da yapılabilecek bir modelimiz. Zincirimizi çekelim. Öncelikle kendi ekseninde tığımızın etrafında bir kere doluyoruz ipimizi. Sonra içinden geçirerek zincirimizin ilkini oluşturmuş olduk. Daha sonra çok sıkı olmadan zincirlerimizi çekiyoruz. Bu bizim istediğimiz ölçüde ne kadar ne yapacaksak o kadar zincirimizi çekebiliriz. Beden ölçüsüne göre ölçerek kaç santim geliyorsa zincirimizi ona göre çektikten sonra modelimize başlıyoruz. Çok sıkı çekmeyelim ki içinden ilmek çıkartacağımız için alırken ilmeklerimizi rahat olsun. Şimdi istediğimiz ölçüye geldikten sonra zincirimizin üzerinden baştaki ilmeğimin içine girmiyorum. Hemen yanındaki zincirden baştakini atlıyorum. Hemen yanındaki zincirin içine girerek bir ilmek oluşturduk. Tekrar yanındaki zincirin içine girerek ilmeklerimizi oluşturuyoruz. Her zincirimizin tepesinden birer ilmek çıkartıyoruz. İlk sıramız klasik olarak başlayarak kapatıp devam edeceğiz. Her zincirin tepesinden birer ilmek alarak tığımızın üzerine ilmeklerimizi çoğaltıyoruz. Son zincirimize geldiğimiz zaman da öncelikle ilk baştaki ilmeğimin içinden bir olarak çıkartıyorum. Kendi içinde bir tanesini zincir olarak çıkarttık. Tığımızın üzerine dolayarak ikisini beraber alarak kapatıyoruz. Tekrar tığımızın üzerine doladık. İki ilmeğimizi beraber kapatıyoruz. İkisini beraber kapatarak modelimizi oluşturacağız. Tekrar tığımızın üzerine ilmeğimizi aldık ve ikisini beraber kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sadece baştaki ilk ilmeğimizi tek olarak kapatıyoruz. Diğerlerini 2 2 kapatıyoruz.
Tekrar başa geldik. Tamamen gördüğünüz gibi klasik Tunus işini başlamış olduk. Bu örgüde de düz ve ters ilmeklerimiz var. Aynı şiş örgüde yaptığımız gibi Tunus işinde de düz ve ters ilmeklerimiz var. Bu benim ipim arkadayken şu çubuklardan ilmeklerimizi alarak yaptığım bu benim düz örgüm. İp arkadayken ipi öne alıyorum tığımla beraber. Çubuk olan ilmeğimin içine girdim. Bunu da tutarak ters olarak örüyorum. Yani ipim öndeyken ilmeğimi oluşturdum. Çubuğun içine girerek önce düzü, sonra ipi öne alıyorum. Şu ilmeğimin içine girdim. Bunu da ters olarak kapatıyorum. Bir düz yapıyorum. İkinciyi ters yapıyorum. Düz ilmeğimiz, bu da ters ilmeğimiz. Düz, tersi yaparken ipi öne aldım, tığımın üzerinden ilmeğimin içine girdim, ipim önde tutuyorum ve bunu içinden çıkartıyorum. Tekrar düz ve ters. Düz ilmeğim. Son ilmeğime girerken buradaki zincirin içine ikisine beraber giriyorum ki iki ilmeğin içinden ikisine beraber girip ilmeğimi çıkartıyorum ki kenarımız muntazam çıksın, düz çıksın diye. Ne yapıyorduk? Baştakini biri aldık, kapattık. İkisini ikişer ikişer kapatıyoruz. İkisini beraber kapatarak başa kadar geliyoruz. Burada dikkat etmem gereken, baştakini düz yapmıştık. Bunu bu sefer ters yapacağız ki bir düz bir ters pirincimizi yapalım. Baştaki bu önde olan düz ilmeğim. Onun için ipi öne aldım. Bunu ters olarak yapıyorum. Bir düz bir ters yapacağız. Arkada gözükeni bu sefer düz alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Önceki ördüğümde düz olanı ters, ters ördüğümü de düz olarak yapıyoruz. Tekrar bunu ters yaptık. Ters örgüyü de düz yapıyoruz.
Tekrar düz, ters. Son ilmeğimizi ne yapıyorduk? Zincirimin ikisine beraber girerek ilmeğimizi çıkartıyoruz. Önce bir kapatıyoruz. Sonra ikişer ikişer kapatıyoruz. İkisini beraber kapatarak çok zevkli bir çalışma aslında Tunus işi arkadaşlar. Severek yapacağınızdan eminim. Gördüğünüz gibi modelimiz çıkıyor. Tekrar bunun üzerine ters yapmıştık. Tersin üzerine düz yapıyoruz. Düzün üzerine de ters çalışıyoruz. Düz, ters ki pirincimiz oluşsun. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz olarak. Bunu yaptıktan sonraki çalışmamda da üstteki kapama tekniğini anlatacağım size nasıl yapılıyor. Tekrar sona geldim. İkisini beraber alarak önce tek sonra çifter çifter kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi pirinç modelimiz çıktı. Şimdi bu üstteki yarım kalan yeri tamamlayabilmem için kapatmam gerekiyor. İlmeğimi tek olarak aldım. Kaydırma tekniğiyle içinden geçiriyorum. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle içinden geçiriyorum. Bu teknikle de örgümüzü bitirmiş oluyoruz. İlmeğimi alıyorum. Üzerine atmadan kaydırma tekniğiyle içinden geçiriyoruz. İlmeğimizi alıyoruz ve kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Yarım kalmaması için bu tekniği mutlaka yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimizi çıkartmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.